Ne yapacaksın sen bunları? Git kumarhane aç. Git gazino işlet. Üç beş kuruş haracını al, işine bak. Sen kim, devlet işi kim?
Ben devletim.
Dün ben de senin gibi konuşuyordum.
Sen hiç benim gibi konuşmadın.
Göğsünden sık da vuruşmuş olalım.
Merak etme. Leşini kimse görmeyecek.
Sorgu bitti. Abdül'e söyle çocuklara cesedi getirsinler.